Dondurma. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir dondurma yapacağız. Merhaba bu arada. Burada sütümü ve şekerimi karıştırıyorum. İçine birazcık şeker dibine çöktü. Bir kaşık şekerle bir şu kadarlık sütü karıştırıyorum. Ben iyice karıştıracağım, böyle bir kıvam oldu. Ben bunu kalıbıma dökmek istiyorum. Ben dediğim gibi bir kaşık şu kadar tepeleme şu kadarlık boyda bir şeker döktüm arkadaşlar. Şu kadarlık boyda bir şeker döktüm. Bir de içine şu kadar bir şey döktüm. Süt döktüm. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Değişik taslarda da yapabilirsiniz. Ben bu kadar yaptım. Donduğunda ise ayrı bir video çekeceğim. Neden? Çünkü ben 24 saat boyunca hiç bakamadım. Şu anda akşam olduğu için 24 saat boyunca, yani yarın bakacağım. Yarın videosu gelir. Bakın şöyle. İçi boş. Birazcık süt var içinde. Şimdi şunu şunun üstüne dökeceğim. Şöyle göstereyim size. Şu kamerayı sabitleyeyim. Şu kadar suyum var. İçine de şeyimizi koyuyoruz ve buzlukta tam ben 24 saat boyunca tutacağım. Siz 8-9 saat de tutabilirsiniz. Ben 24 saat boyunca sabahtan akşama kadar tutacağım yani. Şu anda akşam. Bakalım yarın tadı nasıl olacak. Bekleriz. Güle güle arkadaşlar. Bu videom sadece 2 dakikalık oldu ama olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın diyorum. Diğer videom dondurma videosunu <clears throat> tatma olacak. Bakalım tadı güzel mi olacak, kötü mü olacak? Görelim. Bay bay arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.